Yeni sezonun sevilen dizilerinden Camdaki Kız'da Muzo karakterine hayat veren ve oyunculuk performansının yanı sıra sosyal medya paylaşımlarıyla da adından söz ettiren Enis Arıkan, yine takipçilerini eğlendirdi. Çok şaşırdı. Gittiği bir mekanda kendisine şampanya patlatılan 38 yaşındaki ünlü oyuncu, bu duruma hayli şaşırdı. Arıkan, bu şaşkınlığını takipçileriyle paylaşmayı da ihmal etmedi. "Mutlu oldum paylaşımına biri bana yan masadan şampanya patlattı. Merve'ymiş. Merve kesene bereket. Bana değer miydi bilmiyorum ama çok mutlu oldum." Mesajını yazan oyuncu, yine herkesi güldürmeyi başardı. Kaynak bağlantısı, En Son Haber Adblog Test.